Enis vardı değil mi ya, ben onu kapattım yanlışlıkla. Açayım şöyle. Haydi bakalım derleme videolarımıza başlayalım. Ee...
Ha, izlemiş değil mi aynen?
İzlemiş.
Ha.
Onlar bir izlemişsin lan.
Adam dört saat önce aç, atmış.
Yani izle sıkılmışındır izlemiş.
Aynen öyle kardeşim. Şunu kapat.
Neler yapmışlar.
Kapat. Tamam. Hadi let's go. Re, Ray, Rayman. O nasıl bir Rayman? Rayman Bane of It var var. By the way. Özgür o by the way sokarım bir yerine. Ha. Ne hayırdır ya? Ne oğlum mu? Bir hafta yayın açmadık diye böyle bir nonni nonni şeyler yazıyorsunuz. Ne oluyor ya? Tamam bakarız bunu da yani.
Sakin ol sakin ol.
Banyacan,
Kanka açmasan lütfen ya, nasıl var?
Tamam hadi.
Trying to get the skin of your dream.
Aynen kardeşim. Her,
Ulan her yerde karşımıza çıkıyor.
Oğlum bu farklı site amına koyayım lan. Şunu bana da alın ya.
Lan geçen ya video başka seviye, şimdi başka. Ne yapıyor bu amına koyayım?
Hadi bakalım. Niye? Oğlum bu yakışıklı kim lan?
Kollarını sıvadın ya, ben de sıvadım. Kolum yok ama yine de sıvayım.
Dede. Senin zamanından bize bir şarkı söylesene.
Aa, söyleyeyim. Bir baktım tavanda resimler, kafam güzel ve yedi besler. Götü bugün vallahi aya benzer. Beni sikeceksen günü göster.
Şimdi herkes...
Harbi amına koyayım, biz ne anlatacağız bizim torunlara ya chat. Hiç bak ileriyi düşünmüyoruz amına koyayım.
Ben baby baby
Dostum Barankuş sözlerinden bir şeyler söyleyebilirsin.
Ne yapacağız? Barankuş Icardi mi diyeceğiz amına koyayım harbiden ya.
Ağzına bir amına koyayım var.
Torunda birden şey diyorum baba baba baba.
Bir dakika abi, kadın stand-upçı dinliyoruz ya, bir saniye.
Herkesin ağzına bir amına koyayım var. Abi bu kimin amı? Bak mesela birinin eli acıyor. Amına koyayım. Ya biri bir şey diyor. Ya amına koyayım. Abi bu kimin amı?
Ya am diyor lan.
Ortada bir am var.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bir dakika.
Ananı sikeyim.
Yüce Mevla'ya sığındım.
Halı sahada aynı böyleydim, oraya çekmemişler bak. Yemin ediyorum size bak. Bak çek, bunu çekmediler bak. Böyle bir şey yaptım ben de.
Ne kadar kaliteli la bunların.
Bunlar hoş atmadı.
Evet, bu kurgu bu.
Ülke de ikiye bölünmüş durumda anladığım kadarıyla.
Ülke ben anket yapıyorum. Gazali mi İbn Rüşd mü diyor. O bile yüzde elli yüzde elli çıkıyor.
<laughs> Tamam yani.
Türk milleti ikiye bölünme fırsatını yakalarsa ikiye bölünür abi.
O. Havalı.
Ulan hediye için onurunuzu şerefinizi satmayın be.
Oğlum bu TikTok yayınları var ya bak yemin ederim çok bambaşka bir seviye chat. Size anlatmıştım ya orayı, hatırlıyorsunuz mu? Oğlum ben bir saat boyunca adamın poğaça satmasını izledim. Adam poğaçayı bitti, bitirdikten sonra yayını kapattım amına koyayım. Garip bir izleti şeyi var yani ya. Vallahi çok değişik ya. TikTok acil yasaklanmıyor.
Fena da hediye geliyor ya.
Ya kanka.
Yumurtayı böyle soyuyorlar ya ince şekilde. Onu gördün mü Eray hiç?
Vallahi mi? Oğlum acaba TikTok yayında biz de hani boşuna mı yayın yapıyoruz ya chat?
Yumurta soymaları çok güzel.
Kanka adam adam ne dedi biliyor musun benim izlediğim yayında?
Ha.
Diyor ki e, asa gelirse kola döküyorum, kola döküyorum abi. Kafama kola döküyorum abi. Kola döküyorum, asa geliyor. Amını.
Ulan biz de mi acaba o sisteme dönsek ya?
Ve o kolayı dökmüyor bu arada. Gelince.
Dökmüyor, dökmüyor. Ka- Döküyorum bak beş bin olayım beş bin var. T R bir, T R bir like atın diyor, dökmüyor. Konuyu değiştiriyor.
An idea what it's like to be number one.
Mad liberator. Death operator.
Ortam mülk.
Banana.
Ne oluyor oğlum? beş yüz X iki yüz. Güzel.
Oh my god.
Max beni alır buradan.
Max win.
Hani sen ban yemiştin?
Ne demek amına
Yarrak ne yapacağım? Sonsuza kadar ban mı yiyeceğim amına koyayım?
Perma sandı galiba.
Yalancı orası.
Sen ne karaktersiz bir adamsın lan. Ban yedim. Bir gün arayıp sormadın. Ee, ne oldu kardeşim diye sormadın. Şimdi yayın açılınca geldim buraya.
Şeyden gördüm, Twitch Flix paylaşmış, ban yemişsin bir hafta. Neyini sorayım?
Ha doğru diyorsun. İyi, hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş buldum. Ne yapayım ya hoca?
Nasıl gidiyor?
Takılma. Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de işte yayın açtım.
Yorucu.
Ban kalktı.
Banka ne ya?
Hasta mısın sen Cibom?
Deli misin sen?
Öyle değil ya. Boğazın şey gibi.
Video izliyorum. Konuşma. Lan Sığır Bekir şu videoları bak adama da salladım da. Şu videoları git şeyden indirsene amına koyayım. Niye sen bunu şeyden aldın ya bunu? Ekran kaydı almış pezevenk. Biraz...
A P K'da indir benim gibi.
Sen Google'u niye A P K indirdin amına koyayım ya? Bak o.
Haritalar haritalar.
Ah siktir.
Aga bu havada ne gördü?
Top benim oynatmıyorum diyen çocuk orospu çocuğu mudur?
Orospu çocuğudur.
Yoksa...
Orospu direkt orospu çocuğudur.
Evet.
Bu Eray, bu Eray arkadaşlar, bu
Kesinlikle. Net.
Ben öyle bir şey değilim.
Eray.
Kesinlikle Eray vibe'ı var.
Ben ben öyle bir şey değilim ama.
Bu Eray. Eray topu top aldık. Eray top aldı, bir daha bize vermedi topu. Hiç oynayamadık topla amına.
Ben öyle bir şey değilim baba.
Haklı mıdır?
Emir abi de almaya çalışıyordu şeyde.
Bir yandan haklı. Top onun
Evet.
Alamıyordu top.
Yok.
amına koyayım. Niye başkaları oynasın o seyretsin?
Ben de öyleydim. Niye öyle yaptın amına koyayım mesela? Top senin de niye artistlik yapıyorsun baba?
Ama bir yandan da on kişiyi göt gibi bırakır oynatmaz.
He?
What is this, a fucking Fast and Furious scene? How did the car end up in the bus? Upside down!
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek diyor ki iki bin yirmi dörtte diyor ekonomimiz düzelecek diyor. Katılıyor muyuz?
Bunun yeni videosu var mı ya?
Bak bak yıkığa bak. <laughs> Ters dönmüş. Utanmış tipe bak.
Oğlum üzüldüm lan.
Üzgün kaldık.
Başla. Hay maşallah.
Ha evet bu.
Hay maşallah.
Helal olsun. Arkadaşlar çok büyük bir kaleci eksikliğimiz var.
Bir şey diyeyim mi?
Ay işte
Transfer yapmamız lazım.
Bir
çok iyi.
Çok büyük.
şey diyeyim mi? Emir'den fazla koştu adam şu an.
<laughs>
Vuracağım kel kafasına.
O
Doing the things that I never would know. Treat me like white but don't get me dirty.
<laughs> Amına koyayım ya.
And she says, I wish that I could be like the cool kids.
Lan.
Yardım eder misiniz arkadaşlar? Yardım eder misiniz?
Sen de gel oy ver. Yaşlı bir adam falan söylüyordu.
Hadi sen de gel. Oğlum niye? Aga hayır hayır hayır.
Baba YouTube'da niye hadise ifşa aratıyorsun ya?
Niye nerede arattın?
Ya hızlıca siktir git amına koyayım şimdi ya bak. Bu ne ya?
Şaheserleri yapmış liseli arkadaşlarımız. Ellerine sağlık diyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu
Ya oğlum bak vallahi ban yiyeceğim bak yeter amına koyayım ha.
Şuradan devam edelim.
Oğlum bu abi nerede takılıyor?
Kadıköy kanka, merkez.
Oralarda mı bu abi? Bu abi bulmam...
Ha, gidelim, bir gün gidip gidelim mi?
Bu abiye gitmemiz lazım baba. Çok güzel dans ediyor amına koyayım.
İçinde çelik ama gel gör Başında delik dolaştı.
Bak.
The lover, lover, mm, sexy on the cover. She call me Mister Bombastic.
Ne yapıyorum oğlum ya?
Yaş farkının bir önemi yok ki. Bence de yok abi yaş farkının önemi. Onu söyleyeyim yani. Hangi yaşta olursa olsun erkeği yaşlandırıyorlar. <laughs> Aynen öyle bak. Bence öyle değil. Bence öyle değil. Her kadın öyle değil.
Nasıl Aynen öyle?
Bazı kadınlar gençleştirir.
Nasıl yaşlandırıyor?
O ne lan?
Nasıl bir daha alsana geri.
O neydi ya?
Vay amına koyayım.
Ee, ne zaman araba?
O. İstiyorum. İstiyorum. İstiyorum bundan da. Bundan da. Bundan da. Bu, bu da, bu da, bu da. Bunda. Bundan da istiyorum. Hepsinden, bütün arabadan istiyorum. Ananın ama. Bizim şu oğlum beyler bak biz boşuna böyle lüks araba falan düşünüyoruz. Yemin ederim bak alalım kartalları. Çekelim şöyle. Barış Bak vallahi billahi bak.
Satayım beni Kartal'ı.
Gerek yok oğlum yani. Bizim de şöyle bir editimiz olsun, anladınız mı yani ya? Bak Şu akımı, şu akımı bir Türk gençlerinde bir göremedik.
Tamam benim araba var. Barış'ta da var kanka.
Biz belki bir ilk oluruz. İnsanlara bir şey şey yaparız ya. Okey misiniz almaya? Ne kadar bir kartal?
Basık mı peki? Basık
Basık, basık.
Be- benim Kartal iki bin bir hidrolik direksiyonlu hem benzinli hem gazlı, e, muayeneden yeni geçti, yüz elliye bırakırım vereyim.
Ne yazınca çıkıyor senin araba? Tam söyle bakayım.
Ee, Tofaş Kartal iki bin bir model.
Tofaş Kartal iki bin bir mi?
Ha iki bin bir baba benimki. Yeni kasa son.
Araba bu muydu ya?
Olay budur abi. Sistemleri çekiyorsun. İstersen üstünü kestirir sunrooflu yaparız Kartal'ı.
Eray bende de Toyota var kanka. Bozar mı?
Kanka,
Ben almayayım bir tane daha.
Barış senin
bozar kanka.
Şimdi Anıl'ın Anıl'ın Audi alalım.
Barış senin Instagram'ında, eee, bu arabanın fotoğrafı var mıydı?
Supra gibi düşün.
Var. Ama önünde ben duruyorum ama var. Araba gözüküyor. Cayır cayır bir araba yani öyle söyleyeyim sana.
Düşmeyen kız kızlığından utansın değil mi? Öyle söyleyeyim.
Orası çocuğu araba üzgün üzgün bakıyor.
Barış Bey, Barış Bey.
Bu ne kanka?
Barış Bey.
Manyak mısın oğlum? Şu havaya baksana arabanın.
Bu arabayı satıp ne alacaksınız? Ferrari mi?
Ne Ferrari'si kanka, ben bununla geldim, bununla giderim. Duruşa bak.
Aynısından alıyor değil mi bir de?
Araba benimle araba benimle aynı yaşta da neyse.
Asalet amına koyayım.
Bakarız ya durum olacak. iki yüz bin lira ne oğlum bu?
Eee kardeş böyle.
Benimki temiz ama kanka söyleyeyim, alacaksın.
Ulan şu akımı aslında arkadaşlarım arabası var çekmek isterim ama Jirox'un arabaya vurduk ya. Arkadaş e, ortamında bana araba verilmeyecek galiba. Bu uzun bir süre yani.
Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferle beraber medeniyet nurları taşıyan kahraman Türk ordusu.
Vallahi. O seven.